Tosunum benim.
Gel gel, sen bir yere gitme. Sen bir yere gitme. Tamam mı? Oy.
Yine vurdurdun değil mi?
Abi
Aynen.
hemen bunu yıkayayım ben.
Yıka bunu kötü
Dün ilacı verdim ya. Abi köpek
Hemen bunu.
Ne yapıyorsun?
tutamaz oldu. Mide bulantısı geldi.
Köpeğe mi?
Ramazan abi aradı. Abim dedi çok ağır geldi o dedi. Ben yok dedi.
Çocuğun solunumu iyi değil.
Ne kadar mı?
Keçinin.
Abi bir hapı dörde böldü.
Sesim geliyor mu? Görüntü geliyor mu?
Ben suyu getireyim abi.
Yıka abim sen bunu.
Hortumu getir çabuk.
Oh. Otur, otur anneciğim. Otur, otur, ben seni tutayım. Bekle. Abi seni yıkayacak. Bekle. Abi sinek çok ya. Burada da var ya. Bir sinek şeyi lazım.
Genelde şeyde yangın bölgesine gelenler yine.
Yangından kaçan sinekler yanmayan yere toplanıyor değil mi?
Aynen. Tamam kalk kalk.
Bekle, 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 bekle.
Kalk kalk.
Abi
Aferin.
solunum sıkıntılı. Bunda salivasyon artmış biraz daha. Ağız köpüklü.
Nasıl olsun?
Kafadan da hafif tut abi.
Nasıl olsun? Aferin de.
Bu çocuk az önce getirdiğimiz canlı yayındaki, canlı yayın kesilmişti. O çocuğumuz. Canlı yayını paylaşın, beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın. Çünkü canlı yayınları aktif tutmuyor. Yangın haberleri falan verdiğimiz için olumsuz içerik olarak görüyor. Beğenin, paylaşın, yorum yapın.
Amanı. Amanı.
Oh. Ağzını da bir aralayıp şey yapsan abi. Elini sok.
Ona şimdi ben biberonla su içireceğim.
Ha öyle mi? Tamam.
Aynen.
Korkma, korkma. Korkma anneciğim.
Tamam tamam bitti kızım.
Korkma güzelim.
Oğlum.
Şunu.
Ona şimdi ben biberonla su içireyim. Kendine gelsin.
<sighs> Solunum hala tam düzelmiş değil. Bunun adı Kurtuluş. Kurtuluş'un sahibini tanıyorsunuz. Şu bir oğlak doğmuştu ya. Herkes videosunu izlemiştir Instagram'da. O oğlağın sahibinin buzağısı. Bak şunu yaptığına bak. Koyun et derdinde. Yok neydi lan? Koyun can derdinde, kasapta et derdinde. Oy kurban olurum sana. Soğuk soğuk iç annem. Şu an Manavgat Belediye Barınağı'nın içindeyiz. Bunlarla büyükbaş hekimi ilgileniyor. Burada sadece kedi köpek hekimi yok.
Zafer abi yıkadım bunu.
Tamam abi, onu bir de öğleden sonra yıkayacaksın.
Buna bol bol su içirelim ya.
Ah, ah, ah. Ah, tamam. Oy. İç içine senin var ya.
Bunda sütte sıkıntı yok değil mi? İçiyor.
Sütsüz aldım. Sütsüz aldım. Ben içti dün iştahlısı da şu an içmez.
Ha.
Şunun ateş yüksek ya. Tut şey, onu bırak sen. Tamam. Bir daha atalım. Şey ya. Buzdağı.
Ha, direkt damar için veriyoruz.
Bu şey Rimadil de aynı bu. Norofloprofen var ya. Ve hızlı şimdi. Aferin ben size şeyle akşam da dolarcın yapacağım da metamizol. O şey etkili olmuyor bunlar. Bak, akciğerde yangı var. Onun için akciğer en etkililerden biri bu. Şey var bir de.
Bir de ağır yani, hani öyle bir
Şey ağır bunun. Enfeksiyon ağır. 8 gündür devam ediyormuş.
öyle mi?
Hı hı.
Pasteurella bulaşmış muhtemelen de.
Ha, farklı etken de var ortada.
Tabii.
Başka hastalığı da var.
Virüs de olabilir de. Şey yaptı zaten.
Ya hocam şu sineklerin şey ilacı yok mu hiç böyle rahatlatabilecek?
Sinek, kara sinek mi?
Hı hı.
Bunu agita var. Agita sıkarım ben şimdi birazdan. Biraz kendine gelsin mi?
Çünkü bayağı hani normalin üstü.
Evet. Yangından dolayı.
Tamam.
Tamam.
Yangın bölgesinden sinekler yangın olmayan bölgeye kaçıyor. Bayağı şehir içi kara sinek dolu. Deli gibi kara sinek dolu. O da tabii böyle hayvanlara, dışkılara falan geliyor.
MR mı? MR ne zaman? Çektirdim. Salı günü. Yaptın mı MR'ı? O kadar hızlı nasıl çıktı sana MR?
Bir helikopter gidiyor. Burada yanan bölgeler var hala.
MR BT mi MR mı o? Bir şey MR. Allah Allah, MR nasıl çıkmış yani? MR bitti. Bitti. Masaj lazım.
Keçinin durum korkulacak vaziyette değil.
Keçiye de ekstradan bunu yapacağım, bu antibiyotiği de. Tamam abi bu. Bir de şey var, florfenikol var. Keçi ciğeri arasında çevirirse onu da başlayalım.
He.
Dur abi, damardan şunu da yapalım.
Yani köpek, keçi, inek, gelincik hepsi şu an bir arada. Bir tane de gelincik yakalamışlar AFAD'la bizim ekipler. Orada bu çocuğun vajinada da sorun var. Arkada. Annem dolandın lan. Sana akıl yüklememişler herhalde. Gel buraya. Gel buraya. He? Şöyle geç.
Yok bir şey yok.
Kendine gelmiş.
O biraz ateşini.
Sağ mı? Sol. Sola basmıyor. Sol arka ayakta da bir şey var herhalde.
Gel ha. Ha. Gel.
Marmaris'e geçilecek. Ben onun hakkında da bilgi vereyim. Marmaris'e PawGuards gidecek. Şu an önden oraya kurulum başladı. PawGuards da gidecek. Diğer topluluklar da gidecek. Gönüllü gruplar. Yalnız ben Marmaris'e geçemeyeceğim. Çünkü evden çok fazla mesaj geliyor. Deniz, güneş biraz sıkıntıda, özlemiş durumda.
Ötesinde bir de Marmaris'e gidersem süreç çok daha uzayacak. Çünkü Marmaris yolları çok kapalı. Ve veteriner hekimler var. Ankara Üniversitesi'nden Arda hocam. İş orada. Yani onlar gidiyorlar zaten. Veteriner hekim desteğinde çok büyük sıkıntı zaten olmuyor genelde. Çünkü halk yeri geliyor veteriner oluyor, yeri geliyor itfaiye oluyor, yeri geliyor güvenlik oluyor. Bu kadar. Helikopterler bayağı hızlandı yalnız ya. Şimdi keçinin ilaçları gelecek. Hatta keçinin ilaçlarından sonra ben muhtemelen tablo yola çıkacağım. Gidip bizim sponsorumuz otelden eşyaları falan alacağım. Bu kamera mamera ekipmanlar hep orada. Onları alacağım. Sonra yola çıkacağım. Bir saat bir şöyle dinlenip yola çıkmam lazım. Tekim yola çıkarken.
Hı? Yonca mı?
Hocam isim nedir?
Benim mi? Zafer.
Zafer hocam. Doruk bende.
Memnun oldum.
Ben de Ankara'dan veteriner şeyiyle geldik.
Öyle mi?
Bugün dönüş artık benim de. Şimdi izleyiciler aynen Ankara'da kliniğimiz var.
Ankara'da mı çalışıyorsun? Tamam biliyorum acıdı biliyorum.
İzleyiciler bizde bu sahneye alışkın değil.
Öyle mi?
Bizde pataküte olduğu için hep kaçıyor, ediyor, bir şeyler yapıyor.
Masaj var mı onlara?
Eline koluna sağlık.
İnşallah iyiler.
Varlığınıza sağlık.
Hepimize.
İyi olacak.
Ben çıkacağım bugünden sonra.
Vallahi sağ olun her şey için.
Estağfurullah.
Yükümüzü çok azalttınız yani.
Ya halk yordu abi ya yani.
Halk biraz yorar gibi.
Evet yani
Şöyle çeneye sıkalım.
bu keçide mesela. Oy yavrum ya.
Tamam, tamam.
Abi göğüs ağrısı var.
Ağrıdı şey.
Tutayım mı?
Yok durur şimdi. Şeyden ağrıdı da keçiler biraz hassas o.
Tamam.
Bitti. Bitti. Bitti.
İyi ki sakin duruyorsunuz dedik ya.
Bitti. Biraz şu tarafa çevir abi. Yıkayamam biraz. Dur ama şiştiğinde var da damar şiştiğinde.
Damar yoluna gerek var mı?
Daha yemezse gerekecek gibi.
Seruma. Yani 1-2 gündür yememiş, içmiş sadece, su içmiş.
Dur abi.
Çünkü doğru.
Şu an hocam damar içi enjeksiyon yapıyor.
Evet.
O da saniyeler içerisinde çalışmaya başlıyor ilaç. Öyle bir avantajımız var.
Biraz şey yapalım. Bekleyelim, yemezse birazdan serum bağlar.
Hı hı. Bunu da bir ıslatsak.
Bunu ıslatmayalım. Bunu evet.
Ha, ateşi yok zaten. Peki tamam.
Şey olmasın. Onda 41 dereceydi.
O evet dün iyiydi yani, daha iyiydi.
Dün gelince de yıkadım ben onu. Ateş düşürücü yapılmış.
Ama hava arttı tabii. Biz akşam geldik.
Şimdi ona antibiyotiği akşam üzeri tekrar bir ek antibiyotik yapacağım, ona değiştireceğim. Akciğere yönelik çalışmaya başlayacağız iyice.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Bir ihtiyaç var mı?
Şu anda bir şey yok. Gelen işte köpek kısırlaştırma falan yapılıyor.
Hı hı. Gördüm içeride.
Özelden. Gelen falan olursa müdahale edersiniz siz de kediye, köpeğe.
Tamam. Tamamdır.
Geliyordur yani illa ki buradaysanız.
Tamam.
Kedi köpek gelirse müdahale ederseniz sevinirim.
Tamam. Onlar da buradayım ben de.
Hı hı.
Kolay gele hepimize.
Biraz rahatladı yıkayınca. Buna bir serum takılır da biraz bekleyelim. Evet, hava serinlesin biraz.
Ya şu havada hayvan ne yapsın gözünü seveyim, şuraya bak ya. Kanter içindeyiz. Bu hayvanlar böyle terleyemiyor bile. Şarjım bitiyor. Ben yayını kapatıyorum. Senin isim neydi abi?
Talat. Talat.
Talat. Heh.
Evet abi.
Memnun oldum. Eline koluna sağlık senin de. Haydi kendinize iyi bakın. Bu keçi, ineğin durumu şu an hala hani kritik şekilde gidiyor. Keçiyi de 1-2 saat burada gözlemleyecek. Zaten hocamın odası şurası hemen. Gözünün önünde orada. Açık alanda duruyorlar ve gölgede duruyorlar. İlaçları başladı ama serumu takip edecek durumu yememe devam ederse seruma da başlayacak. Şu an durum vaziyet böyle. Antalya'da yangınlar baya baya azalmış durumda. Artık Antalya'da yangından çok şey derdi var böyle, halkla uğraşma, bürokrasiyle uğraşma falan derdi var. O yüzden bilgi vereyim. Çünkü internetten çok fazla şey gelmeye başladı böyle. Yani asıl yangın yerinde değilsiniz falan diyen insanlar olmuş. Haklılar. Kesinlikle hak veriyorum. Çünkü o yangın içerisindeki bilir ancak ne olduğunu. Ve bütün buradaki ekiplerden duyumum, PawGuard adına direkt kulağımla gözümle bana gelenlerle söylüyorum. O bölgeye gidecekler. Şu an burada son yardım dağıtma vesaire gibi şeyler var. Planlamalarını yapıyorlar. Ben çıkamayacağım. Marmaris'e gidemiyorum. Sizi oraya da götürmek isterdim. Ne olur kusuruma bakmayın.
Deniz Güneş çok çok özlemişler. Annem iyi durumda değil. Sevgi çok yoruluyor. Sevgi sabah klinik operasyonlar, akşam çocuklar falan yıkıldı. Yani tabii ki sonuna kadar o da çalışır ama şöyle bir dezavantaj var. Burası olsa bir gün daha kalırım falan gibi şeyler derim. Ama maalesef eğer Marmaris'e ya da Köyceğiz'e ben giriş yaparsam, biliyorsunuz orası benim köyüm. Ben oradan 3 günden aşağı çıkamam. O yüzden şimdi izninizle ben yayını kapatıyorum. Telefonumu şarja takıyorum. Eşyalarımı almaya otele gidiyorum. Sonrasında da yolcu yolunda gerek. Ama şunu söyleyeyim. Tüm izlediklerimi yazacağım, çizeceğim. Ve bunları size dökeceğim. Çünkü burada doğal afet, bak ben korona girdiği zaman şunu söylemiştim. Koronada sağlık krizi yaşanmayacak dedim. Koronada daha ilk ayında bu cümleyi kurdum. Birkaç kişi de gördüm çünkü böyle kaypaklık. Sağlık krizinden, ekonomik krizden öte koronada ahlak krizi yaşanacak dedim. Böyle ailesini hiçe sayan vesairesini, böyle korkudan ne yapacağını şaşıran falan filan. Yani birçok ahlak sınırı yaşanacak dedim ve yaşandı. Hepiniz gördünüz. Burada da maalesef ahlak ve hukuk sınırı sıkıntısı yaşanıyor. Durum böyle. Kendinize iyi bakın. Şarjım %10'un altına düştü. Görüşürüz. Herkes bir el sallasın ya. Sizi okumayı özledim ben. Okuyamıyorum şu an. Bir el sallayın göreyim hadi. Siz de kendinize iyi bakın. Yayınları takip edin. Yayına tekrar gireceğim. Yolda da ara ara durur girerim. Aklıma bir şey oldukça girerim. Selametle. Buradaki insanlara destek verin ben yokken. Hadi Dobida ekibi. Bu arada gelince Dobida'da çok değişik şeyler olacak. Burada çok şey öğrendim. Dobida'da çok değişik şeyler olacak. Artık Dobida farklı bir noktaya taşınacak. Bizim ailemizi artık adımızı koymamız lazım. Görüşürüz.